Heyecanla başladığımız 3 serinin sonuncu serimizin son videosu ÖSYM'de çıkabilecek soru tipleri ile devam ediyoruz. Bu videoyla gençler orijinal yayınlarının kamplarını bitireceğiz. Hemen heyecanla soruya başlayalım. Arkadaşlar son yıllarda ÖSYM'nin sevdiği bir soru tipi prizmayı katmış sorunun içine. Bakalım diyor ki gençler kare prizma var. Arkadaşlar buna göre diyor üçüncü şeklini istiyor. Şimdi burada hemen harfe verin ve burasındaki ne oldu bakın A, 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 B, A yani ne oldu? 4A artı B eşittir 40. Şimdi burası peki ne oldu hocam? B, B, A. Yani gençler ne oldu? 2B artı A eşittir 45 olur. Bize ne istiyor gençler? X eşittir A artı B. İşte burada artık soruyu istediğin şekilde çözüyoruz. Gençler ben şuraya baktığımda işte şuraya gençler ben gelip işte şuraya eksi ile çarparsam bakın 3A eksi B eşittir eksi 5. Hocam niye bunu buldunuz? İşte şimdi arkadaşlar ben buraya gelip şunun altına arkadaşlar şuradaki yazarsam 4A artı B eşit 40. Bakın tertemiz gençler. Burası geldi gençler. Şu şunu götürdü. 7A eşit 35. A eşittir ne oldu? 5. İşte bu 5'i gelip burada yerine yazdığımda gençler bakın ne olur? 20 artı B eşit 40. Buradan da ben işte B'yi 20 buldum. O zaman işte X işte en sonunda 5 artı 20'den X'imizin gençler 25 olduğunu buldum. Neymiş? Sakin ol, denklem kur ve kendine güven. İşte geldik diğer sorumuza. Son derece geometrinin mükemmel bir uygulaması. Nasıl? Hocam soruyu okuyalım. Gençler diyor ki aynı boydaki, bak buraya atlama. Soruyu iyi oku. Soruyu iyi okursan başarı gelir. İkisi farklı boydaki platform, bakın bunlar farklı. İşte burası X olsun, burası Y olsun veya farklı bir şey olabilir. Burası farklı. Dikkat edin buraya lütfen. Burası farklı. AF gençler ne kaçmış? 260. Diyor ki 9, yani bakın burada D verirken hemen 9, 10, 15'in orta katını bulalım. 5'e böldüm. 3, 2, 9, 3'e böldüm. 1, 3, 2, 2'ye böldüm. 3'e böldüm. İşte burayı çarpan gençler ne oldu? 90 yaptı gençler. 90 yapıyorsa gençler burası 90x olsun. O zaman işte C ne olacak? İşte CE gençler baktığımızda 10x olur. BD gençler ne olur? 9x olur. <coughs> Ve gençler AB ne olur? 6x olur. İşte bulduklarımız yerine yazalım arkadaşlar. İşte burası 6x oldu.
Gençler B'de 9x'miş. Bakın burası 9x gençler. Ve gençler bakalım arkadaşlar. Ne var başka? A, B 6x yazdık. İşte B'de 9x, CE gençler. İşte C'de ne oldu gençler? CE. İşte CE'de 10x oldu. Gençler buraya gelip burayı artık yorumlayacağız. Şimdi gençler bakın. A, bakın gençler şu platformdan üstünde ne var? Bakın 9 ile 6, yani bunun boyu 15x. O zaman bu da 15x, bu da 15x. O zaman gençler burası. Bak gençler 15 15x'ye gidiyor. Gençler burası o zaman bakın şu çizgi bunun boyu 15x ise buraya gençler ne kaldı? 5x kaldı. Ve gençler şurası arkadaşlar bakın şuradaki boy 10x. O zaman şu beyefendi buraya ne kaldı? 5x kaldı. O zaman gençler bakın burası 5x, buraya ne kaldı? 4x kaldı. Şundan dolayı arkadaşlar. Bakın 6x AB arası yeşil alanı gençler gitti. BC arası artı 5x artı bu da gitti. Gençler burası 4x artı 4x. Şimdi burası ne kaldı buraya gençler? Buraya da 6x kalacak. Çünkü 10x var burada. Artı 6x artı burası da 5x. Şimdi bunların toplamı kaçmış? 260. Şöyle 260'a toplayalım. 10, 20, 26x eşit 260. X eşittir ne oldu? 10. Bize ne istiyor? Birinin boyu kaç x'ti? 15x'ti. 150 olarak karşımıza çıkar. Mükemmel bir dikkat sorusu. Lütfen buna dikkat edin. Bir daha siz çözün. Silin veya bir daha yapın. O bakın denklem grafik çizimi arkadaşlar. 8. sınıfta görmüştünüz. 9'da da gördünüz arkadaşlar. Bakın soru yaparken nasıl eleyeceksiniz gençler? Bakın bir tanesi tık. Eğer buysa tıt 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 tıt. Eğer buysa tıt gençler. İşte yani bir tane çizikli olacak, bir tane düz olacak. Bakın gitti. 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 Ya bu ya bu arkadaşlar. Arkadaşlar zaten şurada ne diyor? X küçük 3. İşte x küçük 3 nerede? Eğer gençler şurası x 3 ise arkadaşlar x eşittir 3 ise işte bundan küçük eşit yani şurası olacak gençler. O işte burası olacağı için işte ne olur bakın burası oldu. Uzunca iş yapmana gerek yok. Peki hocam ben uzunca yapmak istiyorum. Bak gençler nasıl yapacaksın? Y eşittir 3x küçük 0 demiş. Şimdi buraya bir zahmet birinci adım. Y eşit eksi 3x eşit 0. Sonra tablo yapıyorsun. Nasıl tablo dostum benim? Yani 0 geliyor. Hop. Bir de gençler ne diyor? Buraya gençler buraya 1 verelim. O zaman burası ne oldu gençler? Buraya 1 verince 3. Burası da 3 oldu. İşte yani şöyle bir şey çizdiğimde sıfırdan sıfırdan geçiyor. 1'e 3'ten geçiyor. Şöyle bir doğrumuz var. Bir gençler bu ne kesik kesik olacak. Hemen gençler buraya alalım. Tıt sildik hepsini. Tıt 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 olacak. İşte diğeri ne? İşte diğeri de x eşittir 3 doğrusunu alacaksınız. O gençler x eşittir 3 doğrusu da hocam şuradan çizeceğim. İşte x eşittir 3. Nerede kesişti? Kesim noktası için yerine yazıyorsun. Yani y eksi 3x'te 3 yazarsan işte 0 bu. Ne oldu? Y eksi 9'dan 0'dan y 9. Buraya da istersen bulursun. Daha sonra kesim yerini elde edersin. Yani olur da ÖSYM açık uçluya çevirirse bu yol, çevirmezse mantıkla soruyu bitirebilirsin. İşte bu videomuzun geldik 3. sorusuna. Gençler yine 3 mü 4 mü her neyse arkadaşlar. İşte geldik güzel bir sorumuza. Arkadaşlar ilk soruda çok güzel bir ÖSYM sorusu. Bilgi sorusu arkadaşlar. İşte şunu gördüğün zaman hemen hocam bu x'imiz 1 ile 0 arasındadır. Bunu bileceksin. Bunu bir yere yaz. İşte ikincisi arkadaşlar. Bakın gençler. Normalde şurası gençler ikisi de pozitif ve tam sayı olduğunda mesela 6 olduğunda 6 küçük 36 oluyor. Peki gençler bakın. Burada y kare küçük y olsaydı neydi? Y 1 ile 0 arasındaydı. Şundan dolayı arkadaşlar. Ama gençler işin içine mutlak girdiği için ve mutlağın dışındaki sayı küçük olduğu için gençler. Demek gençler bizim y arkadaşlar. Bizim gençler demek ki y nedir? 0 ile x1 arasında olur. Bunları bulduk. Şimdi soruda Ankara'daki sıcaklık nedir gençler? Bu ifade. İşte x ve y'nin geri bak. Gerçek sayı demiş. Yani ifadeyi elde et. O gençler bakın x hemen gençler x'imiz zaten yukarıda belli. Gençler bizim eksi 2 istiyoruz. Çarp eksi 2 ile ne olur? 2 eksi 2y 0 arkadaşlar. Bakın eksi çarpımı için yön değişir. İşte bulduğumuzu yerine yazalım. 2 küçük eksi 2y büyük 0. İşte bunları toplayalım ne oldu? 3 x eksi 2y büyük 0. Ama bize ne var? Bir de eksi 5 var. Gel eksi 5'e ekle. Ne oldu? Eksi 5 x eksi 2y eksi 5 küçük eksi 2. Ne diyor? En düşük sıcaklık. Gençler eksi 5'ten büyük ne var gençler? Eksi 4 vardır. Çünkü burası z oldu. Bak bir daha söylüyorum arkadaşım. Şurasının direkt cevabını seni bilmen gerekiyor. Özellik sorusudur. Özelliği yaz. X küçük x kare ise bunun anlamı x'imizin 0 ile 1 arasında olduğunu biliyorum. Sonrası yorumluyorsun. Yorum sonrasında da dikkat ediyorsun. Sonra ifadeyi elde ediyorsun. Niye ifade elde ediyorsun? Gerçek sayı olduğu için. İşte geldik diğer sorumuza. İşte bakın bu gibi sorularda diyor ki ulan yazın iki sayının çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın farklı sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Tüm çarpma işleminin sonuçları birbirine eşit olacak. Gençler bakın 5 kök 2 diye çıkar. Şu 2 diye çıkar. 3 kök 5 diye çıkar. 2 kök 3 diye çıkar. Bu da kök 2 kalır. Arkadaşlar şimdi bakın buraya baktığımızda hep a'nın aynı olması gerekiyor. Gençler bakın şöyle bakıyorum. 3 ile 5 var. Aa bakın 3 3 2 gençler ne yaptı? 3 kök 2 yaptı. Yani şunları kullandım. Şunu kullandım. 5 3 gençler. 5 ile şu 2 ne oldu? 3 kök 2 oldu. O zaman bu sefer şuyla şunu kullandım.
Peki gençler diğeri ne olacak? 15 çarpı kök 2 gençler. 15 çarpı kök 2 ne oldu? Eşittir. 15 kök 2 oldu. Ne kaldı? 3 kök 5 ile arkadaşlar 2 kök 3 kaldı. Yani 6 kök 15 kaldı. Cevap Denizli. Peki hocam nasıl direkt gördünüz gençler? İşte burada soru çözeceksin, soru çözeceksin, soru çözeceksin. O zaman sorular basitleşecek. Burada arkadaşlar nereden ipucu aldım? 3 tane tam sayı var. 3 tane de kök 2'li sayı var arkadaşlar. O yüzden bunların çarpımı baktım oldu. Yani deneyerek yapıyorsun bu soruları. İşte gençler yine benzer bir soru. Sen hemen dışarı, hocam ben dışarı çıkmayı bilmiyorum diyorsan birini gençler sizin için çıkarayım. Bakın 2'ye bölüyorsun 24, 2'ye bölüyorsun 12, 2'ye bölüyorsun 6, 2'ye bölüyorsun 3, 2'ye bölüyorsun 1. 2 tane varsa çıktı. Çıktı. Çıkamadı. 4 kök 3. Bakın burası. Burası ne oldu? 4 kök 3 oldu. Bu tip bu şekilde çıkarıyorsun. Neden? Kare olduğu için iki tane olması lazım. Şimdi burası 18 3 kök 2. Burası 5. Burası 7. Burası 5 kök 2. Şimdi burası da 8 kök 3 diye çıkar. Bir daha söylüyorum. Çıkaramazsan şu yöntemi kullanabilirsin. Gençler diyor ki farklı bir tam sayı yazılıyor. ABC tam sayı. Gençler çıkan sayının tam sayı olması lazım. Ve en az kaçtır? Şimdi gençler ben arkadaşlar sorulara başlayayım. Gençler 8 kök 3'ü 4 kök 3'e bölersem şimdi ne olur? Burası sadeleşir. Burası 2 oldu. Sıkıntı var mı? Yok. Peki hocam 5 kök 2 ile 3 2'yi çarpın. Ne oldu gençler? Burası da 15 kök 4'ten 30 yaptı arkadaşlar. İşte burası bakın dikkat edin. En az dediği için 5 eksi 7 yaparsanız eksi 2 çıkar. Yani eksi 2 artı 30 artı 2'den cevap 30 olur arkadaşlar. Cevap Adana. Sadece dikkat edeceğin şey şu. Peki hocam nasıl gördünüz? Gençler bir daha söylüyorum. Gençler en az dediği için çarpmada 8 kök 3 çarpı 4 kök 3 yapsaydım 32 çarpı 3 tam çıkardı. Sonuç değişirdi. 30'u görünce burada arkadaşlar şuradan iki tane köklü sayı çarpınca 30 görünce oradan gittim. İşte geldik son soruya. Sonuç tam sayı. Bakın gençler sonucun tam sayı olması için arkadaşlar bir arkadaşlar burada sizden ricam şu. Yazarken işlem önceliğine dikkat edin. Çünkü çarpmayla bölmenin önceliği var arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Gençler bakın. Burayı çarpma yaparsam gençler burayı çarpma yaparsam işte burayı da bölme yaparsam gençler kendi aralarında bunlar tam sayı yapıyor. Bir de buraya da bir tane tam sayı yaparsam yani bakın niye işte burayı çarpın. Kök 2 2 yaptı 12. İşte burayı bölün 5 geldi. Zaten tam sayı olur. O yüzden cevap Burası. Peki hocam niye diye denemedim? Gençler diğerlerini denedim tek tek. Denediğiniz zaman zaman kaybı olacaktı video için. Ama sizden ricam arkadaşlar. Hiç siz deneyin. Ama bakın ipucuyu da buradan aldım. Bakın bölme, çarpma ve artı var. Eğer gençler ben burada bölmeyi koyup buraya mesela eksi artı koysaydım bakın birbirini götürmüyorlar. Burası gidiyor, burası gitmiyor. İşte aynı şey gençler. Buraya geldim bakın artı var, bölme var. Bu artı kalıyor. Buradan da kök 2 gelmesi gerekecek. Bu da eleniyor. İşte geriye şu çarpma ve bölmenin birbirini götürmesi gerekiyor. 4 terim olduğu için 3 tane de ikisinin çarpma bölme olması gerekiyor. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bunlar da dediğim gibi arkadaşlar püf nokta nedir? Soru çöz, soru çöz, soru çöz. Bir süre sonra artık soruyu gördüğünde hangi yol izleyeceğini görebiliyorsun. Kendine çok iyi bak. Bu serimiz burada bitiyor. Artık yepyeni serilerle sizinle olacağız. İstediğin bir seri varsa sadece bize yaz. Değerlendirelim. Yayını hazırlayıp sizinle çalışmaya başlayalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.